Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Google Çizimler. Google Çizimler oluşturduğumuz belgelere görsel öğe katmak amacıyla kullanılır. Buradan hemen oluşturalım. Yeni butonuna basarak hemen Google Çizimler oluşturabiliyoruz. Evet, Google Çizimler'de bu örneği yapmaya çalışacağız şimdi arkadaşlar. Sıfırdan bir Google Çizim dokümanı açıyoruz ve örneği yapmak için başlıyoruz. Açıldı. Buradan bir örnek yapalım hemen. Sayılar belgesi oluşturalım. İlk önce sayfamızın başlığını ekle diyelim ve WordArt'tan yazalım. Sayılar yazdık ve oluşturduk. Oluşturduğumuz yazıların rengini, yazı tipini, boyutunu, her şeyini değiştirebiliyoruz burada. Mesela rengini değiştirelim. Kırmızı yapalım. Daha sonra sayılarımızı yazalım. Onun için de birer kutucuk oluşturalım. Ekle, şekil, şekillerden dikdörtgeni seçtim ben. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Buradan oluşturdum ve bundan 3 tane yaptım. Evet. Bunların içlerine yazı yazmak için çift tıklamamız yeterlidir. Ben buna 1 yazıyorum. 2, 3 ve 4 olarak oluşturdum. Oluşturduğumuz butonlara renklerini değiştirebiliyoruz. İçindeki yazıların rengini değiştirebiliyoruz. Boyutlarını, yazı tipini değiştirebiliyoruz ve bunları ortalayabiliyoruz. Hemen bunları bir örnekle gösterelim. Yazı tipini değiştirelim. Boyutunu değiştirelim. Ve yazının rengini değiştirelim. Son olarak da bunu ortalayalım. Bunun için de aynısını yapalım. Yazı tipini değiştirelim. Boyutunu, rengini ve ortalayalım. Diğerleri için de aynısını yapalım. Ve son olarak 4 için de aynısını yapalım. Ve ortalayalım. Daha sonra oluşturduğumuz belgeye dışarıdan da resim ekleyebiliyoruz. Bunun için ekle diyoruz. Ve görüntüyü tıklayarak bilgisayarımızdaki resmi içeri aktarmış oluyoruz. Evet, resmimiz yüklendi. Evet, görmüş olduğunuz gibi Google çizimlere resmimizi aktardık. Daha sonra belgemize tablo ekleyebiliriz. Bunun için tablo sekmesinden tablo ekleye basarak 2'ye 2 ebatında bir tablo ekleyebiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi tablomuzu oluşturduk. Daha sonra istediğimiz yere yorum yapabiliriz Google çizimlerde. Mesela 4 butonuna basıyorum ve buradan yorum yap öğesine tıklıyorum.
Ve yorumumu yazıyorum. Yorum yap deyip sonlandır dediğim zaman yorumum yapılmış oluyor. Arkadaşlar, Google Çizimler'de yapabileceklerimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.